Şimdi A F T, e, ilk teknoloji fonlarından biri.
Evet.
Ee, uzun zamandır, e, şey yapıyor, teknoloji hisselerine yatırım yapıyor, yabancı teknoloji hisselerine. E, benim aklımda şöyle bir şey var, sen beni doğrula lütfen. E, genelde de, e, klasik bir, e, teknoloji fonu temasına sadık kalıp yirmi tane şirketten yüzde beş pay almış. Yani hepsinin yüzde beşini oluşuyor. İşte Amazon yüzde beş, e, Tesla yüzde beş, Microsoft yüzde beş, Netflix de var yüzde beş, I B M de yüzde beş. Bu büyük, e, teknolojileri yüzde beşer almış koymuş. Bunun, e, şeyi bu, teması bu.
Evet.
Bu temaya sadık bir fon. Bu fon, e, sana, e, şey, performans anlamında nasıl görüyorsun bu fonu? Ne diyebiliriz A F T ile ilgili?
Açıkçası şöyle, e, ben yerli ya da yabancı hisse senedi fonlarında e, daha az sayıda şirketle işlem yapılmasını kendi yatırımcı tercihim olarak daha müspet buluyorum. E, çünkü pozisyonlar büyüdükçe e, pozisyonları tek tek takip etmek, bunlarla alakalı araştırmaları takip etmek, yeni haberleri, gelişmeleri takip etmek de güçleşiyor. E, iyi seçimlerle daha az sayıda e, bir filtreleme yapıldığında iyi performans ortaya konulabiliyor. E, aslına baktığımız zaman yabancı hisse senedi fonları ya da teknoloji yabancı hisse senedi fonları e, yerli yatırımcıya şu avantajı da sunuyordu. Bu, bu fonlar içerisindeki varlıklar e, döviz cinsinden varlıklar olduğu için fon per, varlık performansından ayrı olarak kurla alakalı da performanslar üretebiliyor.
Çok doğru.
Ancak son dönemde, son bir yıldır kur e, dengeli bir şekilde arttığı için e, burada agresif hareketler oluşmadı. E, fonun önceki dönemlerine baktığımızda bazı dönemlerde e, agresif büyüme, agresif artış hareketlerini görebiliyoruz. Bu da zaten e, ülkemizde dolar T L kurunda yaşanan ataklardan da kaynaklanmıştı. E, her ne olursa olsun kur anlamında, döviz anlamında koruyucu yapısının olması e, zaten olumlu bir durum. Az önce söylediğim gibi yüzde beş, yüzde dört buçuk, yüzde beş buçuk gibi şirket dağılımları olması da yönetsel açıdan, yani bir fon yöneticisi olarak düşünüyorum. E, ben de olsam bu şekilde yönetirdim fonu.
Hmm.
E, kendi fonumu kurduğum günde açıkçası böyle bir stratejiyle yönetmeyi düşünüyorum zaten. E, umuyorum bu da çok uzak olmayan bir zamanda gerçekleşecek.
İnşallah.
E, bu tema e, bu şekilde gerçekleştirilen bir yönetim daha sağlıklı, e, hikayenin içine fonun yöneticisini daha iyi alabilen, fonun yöneticisinin odağının dağılmasını daha zorlaştıran bir yapı oluyor. E, kendi şahsi fonumu, kendi e, portföyümü yönetirken de yıllardır hep bu sistemi uyguladım. E, kendi adıma başarılı olduğunu deneyimledim. Burada da e, ben bu açıdan, yönetsel açıdan iyi bir yönetim olduğunu düşünüyorum. E, pozisyonlar içerisindeki geçişkenliklerini de önceki dönemlerdeki fon raporlarından görmüştüm. E, şirketler özelinde hareketlerini de gerçekleştiriyorlar. Dönem dönem kiminde azalıp diğerinde artışlar yapabiliyorlar. Bu da fon yöneticilerin e, değindiğim gibi e, yönetim e, kabiliyetini daha arttırdığını gösteriyor bize. Bulunduğumuz dönemde de e, teknoloji fonun fonlarında, Ak Portföy'de ya da Yapı Kredi Portföy'ünde, yabancı teknoloji fonlarında e, aslında globaldeki en büyük hikayenin hala yapay zeka olduğunun çok farkındayız. E, bugüne kadar aslında e, yapay zekada iyi bir yol alındı. Yatırımcılar tarafında ya yapay zeka doyum noktasına mı geldi gibi bir düşünce var şu anda. Bunu da piyasadan okuyoruz. Ancak e, halen yolun çok başında olduğumuzun farkındayız. Bir sonraki evrede hikaye aslında perçinlenerek, yani diğer sektörlere sirayet ederek büyüyecek gibi görünüyor. E, neyi kastediyorum? Şu ana kadar A I'ların, A I sistemlerinin oluşumuyla alakalı gelişimleri gördük. Bir süre sonra örnek veriyorum, ilaç sektöründe e, bir ilacın ortaya çıkarılmasıyla alakalı zeka deneyimlerini göreceğiz.
A I kullanıyor.
E, biliyorsunuz bir ilacın ortaya çıkmasıyla alakalı e, birkaç yıl, hatta bazen onlarca yıl süren testler var.
Hmm.
E, bunların e, ortaya çıkaracağı sonuçların görülmesi var. Yapay zeka ile bu sürelerin çok hızlandırılması, e, kısa süreye indirilmesi gibi durumlar ortaya çıkacak. E, burada şirketler kendini ayrıştırabilmek için, daha öne çıkabilmek için yapay zekaya yatırım yapacaklar. Bu sadece ilaç sektöründe değil, birçok sektörde gerçekleşecek.
Tabii.
Farklılaşma hikayenin aslıdır aslına baktığınızda her sektörde. Kendini farklılaştırabilen şirketler hep bir adım daha ön plana çıkarlar. Bu bir adım öne çıkabilmeyi sağlayabilmek adına da yapay zeka şu anda şirketler önünde görünen en önemli fırsatlardan biri. E, bu anlamda bu teknoloji hikayeyi büyütecek gibi görünüyor. E, ve bu büyüyecek hikayede e, ya, teknoloji hisse senedi fonlarına yansıyacaktır.
Yarayacaktır.
E, Amerika'daki bu yoğunlaşma, yedi şirketin yoğunlaşması endeks anlamında e, beklemediğimiz hareketleri ortaya çıkarabiliyor ama e, alt tarafa indiğimizde, bu yedi şirket dışına çıktığımızda e, büyük beklentiler var, e, büyük potansiyeller var. Önümüzdeki süreç bence e, bu anlamda fırsatlar doğuracak.